Eğitimlerimi tamamladım. Bir yerel yönetimde de Ar Ge koordinatörü olarak çalışıyorum. Konumuz çoklu afet riskleri. Ee, bir deprem oluştuğunda e, o bölgede depremle birlikte oluşabilecek e, diğer afetleri tetikleyebilecek ölçütleri, e, mekansal yerleri, e, koordinat ve zemin durumlarını inceleyen bir projemiz var. Bunu inşallah e, Akyazı ilçesi, bilir misiniz bilmiyorum, Sakarya Akyazı ilçesinde gerçekleştireceğiz. E, çok önemli e, bir bölge. E, iki fay hattının kesiştiği nokta. E, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Türkiye geçmişte olduğu gibi başta depremlerle e, olmak üzere birçok sel, yangın ve toprak kayması gibi afetlerle sık sık karşı karşıya kalmakta. Ve bu e, yüzden yaşanan afetlerin yarattığı can ve mal kayıpları da oldukça e, fazla olmakta. E, ve bununla ilgili de etkin bir şekilde sürdürülebilir bir afet ve risk yönetimi sisteminin e, oluşturulmasında büyük bir fayda görmekteyiz. Bu amaçla yapılan çalışmamda Türkiye'de ve dünyada oluşan doğal afetler çerçevesinde sürdürülen afet ve risk yönetimiyle ilgili çalışmalar incelendi. Geliştirilmekte olan yeni teknolojiler göz önünde bulundurularak ihtiyaçlara yönelik öneriler ortaya konulup yerleşim yerleri için afet ve risk yönetim modeli oluşturulmaya çalışıldı. Durum çalışması olarak Sakarya ili Akyazı ilçesi seçildi. Çoklu afet risk modellemesi bu bölgede yapılmaya çalışıldı. Bu amaçla Akyazı ilçesi hane halkı afetlere hazırlık ve farkındalık araştırması anket çalışması yürütüldü. Ve ilçeye yönelik çoklu afet riski modellemesi yapılarak haritalar üzerinde çalışılmaya başlandı. Bu anketle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. İlginç sonuçları var çünkü. yirmi beş sorudan oluşan bir anket hazırlandı. Yapılan anket çalışması ile Akyazı ilçesinin nüfusunun yüzde yirmi üçünün doğrudan bir afete maruz kaldığı, doğrudan afete maruz kalmayanların ise yüzde altısının bir yakınının afete maruz kaldığı tespit edildi. Doğrudan maruz kalınan afet türleri içerisinde depremlerin yüzde yetmiş ilk sırada yer aldığını görüyoruz. Onu takiben de yüzde on yedi oranla sel e, ilgili e, bir oran karşımıza çıkmakta. Bu bulgulara geçtiğimizde yapılan bu araştırma ile proje çalışmasının sayısal verilerine destek ve çözüm odaklı analizler yapılabilmesinin önünü açma hedefi bulunmaktadır. Akyazı ilçesine gerçekleştirilen bu ankette e, Akyazı Belediyesi'nin büyük desteği olmuştur. Amaç olarak da Akyazı halkının deprem ve afetler konusundaki algısını ölçebilmek, değerlendirmeler yaparak önceden alınan öngörülen tedbirler üzerinde strateji belirlemekti. Anket çalışmasının yapılmasında Belediye Projelendirme Birimi ve oradaki meslek yüksekokulu'ndaki arkadaşlarımıza hem buradan teşekkür ediyoruz yardımları için. Büyük katkıları oldu. Ben daha da ilerlemeyeceğim, spontane devam edeceğim. Ee, benim üzerinde çalışmak istediğim konu ve ilerlediğim konuda temel amaç şu.
Bir deprem olduğunda ben e, genelde haritalara ulaşabiliyorsunuz AFAD'da veya e, uluslararası haritalandırma sistemlerinde birçok veriler var. Ama lokasyon olarak bulunduğunuz il veya ilçenin e, detaylı bir deprem haritasını görebildiniz mi bilmiyorum. Ben göremedim.
Koordinatları girip şey yapabiliyorsunuz.
Ölçebiliyorsunuz fakat e, bizim istediğimiz şu.
Evet, öyle bir şey var.
Atıyorum Akyazı'da biz altı ve üzerinde herhangi bir deprem olduğu takdirde e, heyelan nerede olacak? Akyazı'nın hangi bölgesi heyelana daha dayanıksız? Sel felaketi oluşabilecek mi? Depremin tetiklemesiyle. Sıvılaşma nedeniyle binalarda çökmeler hangi bölgelerde olacak? Orman yangını tetiklenebilecek mi? Biz bu çalışmamızda, bu haritalandırmada amacımız bunları konum olarak, koordinat olarak, bölgesel olarak işaretleyip Akyazı özelinde bir harita çizip oranın yerel yöneticilerine, bunlar kimlerdir? Belediye başkanlığıdır, işte kaymakamdır. Bunların ekranında durması ve sabitlenmesi açısından. Bakın bugün İstanbul'da deprem oldu. Biraz önce hanımefendi e, Avcılar'ı anlattı. E, biz bunun e, yapılması taraftarıyız ve yapmaya da çalışıyoruz. E, ne avantajı olacak oradaki yöneticiler açısından? Şimdi bir ilçenin kaymakamı veya bir ilin valisinin önünde böyle bir veri bulunduğu takdirde ekipleri daha objektif bir şekilde olay yerine aktive edebilecek. Bizim temel amacımız bu. E, sürdürülebilir ve yaygınlaştırılabilir özelliği de bulunmakta bence. O yüzden bu çalışmayı yürütüp sonuçlandırma aşamasına geldik. AFAD Başkanlığı projemize e, çok destek verdi. Buradan onlara da teşekkür ediyoruz. E, İl Afet Müdürlüğü ile birlikte de ortaklaşa çalışmalarımız yürütülüyor. Sakarya Üniversitesi zaman, her zamanki gibi yanımızda. O yüzden bu projenin sonuçlanması bir daha ülkemizin böyle çok ölümlü, çok kayıp depremler yaşamaması adına hepinize teşekkür ediyorum. Sunumu sonlandırıyorum.